Ee, kahvaltımızı sahilde yaptık. Güzel bir ortamda dalgaların sesleriyle birlikte güzel bir kahvaltı yaptık. Hemen akabinde biraz dinlendikten sonra oradaki kampımızı toplayıp şimdi de yaylaya geldik. Burada doğanın bağrında tertemiz hava, doğayı dinleyerek, mangalımızı yaparak bir şekilde e, şehrin stresinden, gürültüsünden kurtulmaya çalışıyoruz. Ben bu vesileyle biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben yıllarca kamu sektöründe çalışmış, daha sonra da emekli olmuş bir insanım. <coughs> Tabii hayat koşuşturması içerisinde bazı şeyleri yapmaya çok fazla fırsatımız olmadı yıllarca. Hep böyle iş işi kovaladı. Geri dönüp baktığımda yanlışlarım olduğunu düşünüyorum. Çalışma hayatım boyunca kendime ve aileme çok fazla zaman ayıramadım. Bu konuda hatalarım olduğunu düşünüyorum. Emekli olduktan sonra da e, halen devam eden e, bir işim var. Hem çalışıyorum hem emekliyim. Ama yine de fırsat buldukça daha fazla e, doğaya kaçmaya, tatili ona göre planlayıp boş zamanlarıma göre tatil yapmaya daha fazla e, fırsat bulmaya çalışıyorum. Videolarımda tabii ki e, daha güzel, gün geçtikçe daha güzel videolar sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. E, ilk zamanlar gerek e, teçhizat konusunda, gerekse e, ilk bu işe başlamanın vermiş olduğu acemilikle e, biraz daha amatörce videolarımız oluyordu. E, ama gün geçtikçe hep daha iyiye, e, gideceğini düşünüyorum. E, ilerleyen zamanda daha değişik yerler, daha değişik lezzetler. E, şunu da sizlerle paylaşayım. E, bazı videolarımda da bunlardan e, bazı bölümler sunmaya çalıştım. E, gittiğim yerlerde, Türkiye'nin herhangi bir tarafında e, bir yere gittiğim zaman oranın lezzetlerini tatmayı ve e, sizlerle de bunları paylaşmayı seviyorum. E, daha ilerleyen zamanda da belli güzergah belirleyerek işte e, örnek veriyorum. İşte e, ben şu an Trabzon'dayım. Yani Giresun, Ordu, Samsun gibi belli bir güzergah üzerindeki e, illerimize gidip oranın gezilecek, görülecek yerlerin yanında e, yani mümkün olduğunca göz önünde çıkarabilirsek e, lezzetlerini de e, sizin beğeninize sunmak istiyorum. Oralarda e, gizli kalmış veya çok bilinen e, türden lezzetleri sizinle paylaşmak istiyorum. Videolarımızda izlediğiniz zaman mümkün olduğunca abone değilseniz abone olmaya, e, aboneyseniz de yorum ve beğeni atmaya e, dikkat ederseniz e, biz de bu konuda geri dönüşüm almış oluruz. Daha mutlu oluruz. E, bizi izleyenlerin görüşlerini de bu şekilde e, bizimle paylaşırsa biz de ona göre e, daha güzele, daha iyiye ulaşmaya çalışırız. Hepinize teşekkür ediyorum. Kampımız ve günümüz devam ediyor. E, artık sizi video ile baş başa bırakıyorum.
Değerli dostlar, bulunduğum yerin güzelliğini size göstermek istiyorum. Bakın, güzel havayı fırsat bilen insanlar gelmişler. Ormanın hemen yanı başında güzel bir açıklık bir alan var. Burada gününü geçiriyorlar. Gerçekten çok güzel bir ortam.
Bugünkü akşam menümüzde de ızgarada kaşarlı köfte, yanında da biber ve domates var. Bana afiyet olsun.
İnsan var. Bak şimdi. Bak dinle beni, dinle. Bak, bak dinle beni. Bak dinle beni. Adam forumda çalışan insanlar.